Merhabalar. Nasılsın?
Arkadaşlar
Adın ne? Hı?
burayı da alalım.
Ecem çok güzelmiş, sen de çok güzelsin.
Beyefendiyi de alalım.
Evet. Merhaba. Adın ne? Hı? Talha. Çok memnun oldum. Resim çekilebilir miyiz? Gelin bakalım böyle. Talha gel bu tarafa.
Gel sen de böyle gel Talha. Böyle gel.
Talha bu tarafa gel. Gel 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 gel.
Biraz daha al. Evet.
Hadi bakalım. Karşıya bakacağız.
Talha buradayız. Alıyoruz efendim.
Biz de size hediye takdim edelim mi? Ver bakalım çabuk. Top verelim mi? Hı? Dergi de var. Bir de oyun. Lego. Tamam. Buraya da. Hadi bakalım. Talha tut ama arabayı. Ecem su. Hadi bakalım.
Alıyoruz efendim.
Güle güle oynayın. Ailelere çok selam.
Evet arkadaşlar açılarak beraber yürüyoruz. Hep beraber.
Arkadaşlar biraz geniş çalışalım.
Volkan biraz götür.
Evet, biraz daha, biraz daha arkadaşlar.
Biraz götür. Biraz götür.
Arkaya dikkat ederek biraz daha.
Biraz daha yavaşlatmayalım. Biraz daha dikkatli olalım.
Can'a ısmarlasın.
Biraz daha yavaşlatmadan.
Başkanım hoş geldiniz. Sağ olun, hoş geldiniz. Başarılar. Sayın Bakanım buyurun.